Evet, bu arımızı kontrol ettik. Şimdi öbür arıların olduğu yere gidiyorum. İlk koyduğum yere. Oradaki kovanım var. Bir tanesi kat. Bir tanesi de işte bölmeyi yaptığım kovan. Tarlacıların buraya geldiği, şu şekilde göstereyim. Gördüğünüz gibi sağ taraftaki anazgarasıyla kat attığım, soldaki de sonradan getirdiğim kovan. Bu anasız. Tüm tarlacılar buraya geldi gördüğünüz gibi. Güzel de uçuşu var. Şimdi ben burada yapacağım işlem, buna ana arı vereceğim. Buna ana arı vereceğim ve varova mücadelesi için çubuk koyacağım. Sağdaki ballık, bala çalışacak o. Güzel çalışmaları. Şimdi ben ana arımı getireyim arkadaşlar.
Evet dostlar. Şöyle anamızı göstereyim. Kafeste kekli Belfast ana. Bu anayı beyaza boyamışlar. Bu anayı bu kovana vereceğim. Burada ana yok şu an. Böyle çubuğa koydum. Bir iki duman sıkalım. Arılar biraz sakinleşsin diye. Körüğümüz biraz yansın. Körüğün içerisine karton ve ceviz kabuğu koyuyorum. Evet. Bir iki tane yeter. Bir iki dakika bekleyeceğiz. Bu da varova çubuğumuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi varova için bu kovanı böldüğüm için bal beklemiyorum bundan. Bal için, bal olmadığı için varova mücadelesi için çubuk koyacağım. Bu kovanı da orijinal bir kovan değil. Bu kovanı ben kendim yaptım evde. Yeni başladığım için kovanı yoktu elimde. Maddi imkansızlıklar da var. Şu an kovana verecek param yok. Üst kat vardı evde. Arıyı aldığım arının katı vardı. Katıyla beraber almıştım. O katı kendim kovan yaptım arkadaşlar. Alt yaptım. Önüne uçuş tahtası yaptım. Üstüne şey yaptım. Bölme yapacağım için önemsemedim. Evet değerli dostlar, kameramızı sabitleyemedik bir yere. Tripodumuz yok. Yandaki katın üzerine koydum. Ben şimdi kovanımı açıyorum. Evet. Kovanımı açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Evet, kovanımızı açıyoruz. Bu şekilde kovanımızı alalım. Gözüküyor mu? Gözüküyor. Böyle çuval koymuştum üstüne. Şimdi bunda ana yok belli bakın. Sesler yüksek çünkü. Anasız oldukları için. Ve bütün tarlacılar burada. Evet, ve saldırganlar biraz. Fazla kurcalamayacağım. Anayı vereceğim buna. Elini açacağım. Elini açtım. Ve anayı şuraya koyacağım arkadaşlar.
Anayı buraya koyacağım. Bunlar muhtemelen bu anayı kabul edecek. Soktu bir tanesi. Evet, fazla kurcalamaya gerek yok. Arı saldırgan çünkü. Anayı koydum. Bir tane de varova çubuğu koyacağım. Şöyle. Anayı da koydum. Arı saldırgan. Video gözüktü mü bilmiyorum. Acemiliğimize geldi. Şöyle tekrar göstereyim. Arıyı açıp. Tekrar bir göstereyim. Geri kapatacağım. Evet. Arı şu an yoğun bir şekilde. Şöyle yaptığım işlemi size göstereyim. Açıyorum. Demin çekti mi bilmiyorum tekrardan. Arım bu şekilde. Anayı koydum. Bu şekilde. Anayı koydum arkadaşlar. Varova mücadelesi için çubuğumu da koydum. Şimdi kovanımı kapatacağım. Arı çünkü hırçın, anası yok. Doğal olarak kapatıyoruz. Kapatıyoruz. Tamam. Sakin. Evet. Duman. Evet sevgili dostlarım. Amatörce arıcılık yapmaya devam ediyorum. Bölme yapmış olduğum kovan anası içinde tespit ettik. Yani kısaca özetlersek bugünkü yaptığım çalışma çekebildiğim kadar tek başına zor oluyor. Tripodum da yok. Bu bölmüş olduğum ana kovanı, 6 çıta var bunda. Kontrol ettim ve ana burada. Ananın burada olduğundan emin olduk. Yalnız günlük yumurta göremedim. Yeni böldüğümden olabilir. Dışarıdan çünkü nektar akımı, polen akımı az geliyordur. Şu an zaten bal sezonu ve karıncalar var. Bayağı bir karıncaya çözüm bulmak gerekiyor. Karınca var burada bayağı. Yani kovan bu şekilde. Bunun anası olduğuna emin olduk. Buna varova çubuğu koyduk ve diğer kovanımıza gittik. Diğer kovanımız çok hırçındı. Zaten videoyu da zor çektim. Anasız olduğundan dolayı bence. 2 gün önceydi. Meme yaptılar mı yapmadılar mı bilmiyorum ama ben anayı verdim. Kafesini de açtım. Belfast marka anamızı içine koyduk. İnşallah o anayı kabul edecekler. Ve orada da 4, 3 çıta var. Kapalı yavru. 2 de ham petek verdim. Şimdi bu ana kovanı buraya koymamın sebebi bundaki tarlacılar ona gitsin istedim. Çünkü onu 3 çıta, bunu 5 çıta yaptım. Böylelikle o kovanın mevcudu artmış oldu. Çünkü eğer bu kovanı eski yerine koysaydım, o böldüğüm kovanı koyduğum farklı yerde tarlacılar uçup geri bunun içine gelecekti. Bu sefer de dengeyi sağlayamayacaktı. Çünkü zayıf olan kolonide tarlacı arı kalmayacaktı. Bu da içeri için tehdit oluşturacaktı. Ben tersini yaptım. Onda şu an tarlacısı var.
Rahat dışarıdan nektar akımı var. Anayı da koydum. 3 tane kapalı yavru var içinde. Muhtemelen o yavrular da çıkacak. 2 tane de ham petek verdim ona. 5 çıta oldu. Ham petekleri de o içerideki mevcut muhtemelen kabartacak. Birkaç güne kadar, yani bir 2-3 güne kadar geleceğim. 3 gün sonra ya da 2 gün sonra geleceğim. Ondaki anayı kabul edip etmediklerine bakacağım. Anayı kabul etmişlerse muhtemelen ana yumurtlamaya başlayacak ve ona yine ham petek vereceğiz. Bu iki kovanı bal düşünmüyorum. Bu iki kovandan bal çıkmaz. Kendilerini kurtarırlar. Diğer kovanıma da kat attım. <coughs> O kovanımdan da artık Allah ne verdiyse yiyeceğimiz balı alacağız. Yani arıcılıkta yeniyim, acemiyim. Yavaş yavaş emin adımlarla ilerlemeye çalışıyorum. 2 kovan satın aldım. Şimdi kovanım 3 tane oldu. Bir tanesini bölmüş oldum. Eksiklerim olabilir. Beni izleyen, arıcılıktan anlayan dostlar hoş görsünler. Acemiyim. Böylelikle öğreneceğim. Hiç kimsenin yanında arıcılık eğitimi almadım. Direkt kendim uyguluyorum. YouTube'da 5 yıldır videolar izliyordum. Birkaç kişi var takip ettiğim yakından. Onların videolarını izliyorum. Güzel dostlar var. Arıcılıkla ilgili güzel bilgi paylaşımı var YouTube'da. Benim de zaten mevcut olan YouTube'da bir kanalım var. Abonem, reklamım, her şeyim var. Bunu arının üzerine yoğunlaştırdım. Bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi bakın bunda tarlacı az. Tek tük uçuş var. Önünde uçuş yok denecek kadar. Dışarıdan da bir akım gelmediği için bakın bir tane geldi. Yani bir dakika içinde 2-3 tane arı anca geliyor. Bal gelip geliyor. Çünkü arı dengeyi sağlayamıyor bakın gelince. Şimdi bal akımı olduğunda öğrendiğim kadarıyla arılar uçuş tahtasına hemen konamazmış arkadaşlar. Yere düşerlermiş. Böyle soyulmuş gibi değişik hareketler yaparlarmış. Bunları da görüyoruz. Arının içinde balı iyi. Mevcudu da iyi. Ama ana yumurtlamamış. Bundan sonra yumurtlar herhalde. Çünkü yeni böldük bunu. Daha 2-3 gün oldu. Ne olduğunu anlamaya çalışıyorlardır. Bir tarlacı akımı fazlalaşırsa, yani tarlacısı fazlalaşırsa, dışarıdan nektar akımı, polen gelirse ana da yumurtlamaya başlayacaktır. Yani çalışmam bu şekilde oldu bugün. Elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bölmüş olduğum kovanımdaki anayı tespit ettim ve ananın burada olduğuna emin oldum. Buna emin olarak diğer kovanı çok kurcalamadan, çünkü kurcalayacak gibi değildi, o kovan çok hırçındı. Ben de eldiveni evde unutmuşum. Burada idareten bir eldiven buldum, inşaat eldiveni. Arıyı çok kızdırmadan hemen anasını yeni Belfast Belfast marka anamızı koydum içine. Kek telini de açtım. Yani muhtemelen yarına kadar onun kekini söküp anayı kabulleneceklerdir diye tahmin ediyorum. Hayırlısı, deneyeceğiz. Yanıla şaşa bu işi öğreneceğiz, yürüteceğiz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Katlı kovanımı kontrol etmeyeceğim. Oradaki arı biraz hırçınlaştı ama üste baksam olur aslında ne alemde diye de arılar sakinleşir mi bilmiyorum. Eğer çünkü yandaki kovan biraz çok hırçındı. Anası olmadığı için saldırgandı. Bu da gayet rahattı, güzeldi. Evet, güzel uçuşu var önünde. Yine 2-3 tane de olsa tarlacı dışarıdan ufak tefek geliyor. Bu birkaç güne artacaktır arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bilgi paylaştıkça çoğalır. Şöyle bir söz duymuştum ben. Bununla bitireyim. Herhangi bir nesne ya da para ya da bir eşya paylaştıkça çoğalmaz arkadaşlar. Yani ben bir tane elmam var. Elmayı arkadaşıma verdim. Onun elması oldu, benim olmadı. Ama bilgi öyle değil. Benim bir tane bilgim var. Bunu paylaştım arkadaşımla. Bende de bilgi var, onda da var. Yani buradan bilgi paylaştıkça çoğalır. Ben de yaptığım işlemleri paylaştıkça, yaptıkça paylaşacağım. Paylaştıkça çoğalsın arkadaşlar. Ben de bu şekilde paylaşan dostlarımızdan öğreniyorum. Allah'a emanet olun. Bugün günlerden cumartesi. Herkese mutlu, huzurlu hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki arıyla ilgili videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.